yetmiş dokuzuncusu düzenlenen e, İstanbul Moda Fuarı'na katılmış bulunmaktayız. Kırgızistan'dan geldik Lion firması olarak. Şu anda buradaki firmalarla e, bayağı bir çalışıyoruz. Yani çalıştığımız firmalarla e, Kırgızistan'daki mağazalarımızda ürün satıyoruz. E, bütün ürünlerimiz yüzde yüz deridir. Buradaki Türkiye'deki bütün ürünlerimiz Türkiye'den gelmektedir. Ee, her yıl yaz ve kış olarak iki dönem olarak katılıyoruz fuarlara. Türkiye Cumhuriyeti bizlere e, bu stantı veriyor. Biz de burada firmamıza gelen bütün firmalarımızla birlikte ülkemizi tanıtıyoruz, Kırgızistan'ı tanıtıyoruz, firmamızı tanıtıyoruz. Bu şekilde sürekli katılıyoruz yani fuarlara. Firma olarak Kırgızistan'ın en büyük firmasıyız. Sadece deri grubu ve üst sınıf ayakkabı çalışıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Kırgızistan Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu e, fırsatı verdikleri için.